Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere videonun başına koyulan introların nasıl yapıldığını göstereceğim. Bundan önce videoya like atıp abone olursanız mutlu olurum. Ve başlayalım. Benim kullandığım uygulamanın ismi Intro Maker. Tabi bundan daha başka uygulamalar da vardır. Ama ya ben Intro Maker kullanıyorum ve memnunum. Güzel bir uygulama. İşinize yarar. Evet, şimdi açıldı. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Oyun için olabilir. Buradan videonun sonuna da koyabilirsiniz. O biliyorsunuz. Biz şu oyunlardan seçelim bir tane. Bunu seçelim. Bunu indirmişim de. Şu an intromuz böyle. Normal. Şimdi biz buna müzik ekleyelim. Buradan. Şunu ekleyelim mesela. Ekle. Tamam. Şu an introya müzik koyduk. Tamam. Buna mesela etiket koyabiliriz. Şunun gibi. Şöyle. Bitti diyelim. Artık böyle oldu. Mesela bu resmi uzatabiliriz. Şöyle. Şöyle mesela. Daha sonra buna metin ekleyebiliriz. Şunu silersem. Evet, buna metin ekleyebiliriz. Ekleyelim bir tane. Burada yazı türleri var. Ben bunu kullanıyorum. Bitti diyelim. Mesela bu yazıyı da uzatabiliriz. Zamanını ayarlayabiliriz. Şu an intromuz hazır. Bir bakalım. Bunun gibi. Mesela daha fazla metin de koyabiliriz. Bunları yapabiliyorsunuz. Şimdi tamam diyelim, bitti. Video. Evet, şu an intromuzu galerimize gönderdi. Şimdi bu çektiğimiz video ile introyu birleştirmemiz gerek. Bunun için InShot kullanıyorum ben. InShot'a girelim.
Şimdi videoyu birleştirdik. Artık videomuz birleşti. Buradan kaydete basıyoruz. Kaydet. Buradan istediğimizi ayarlayabiliyoruz. Kalite olarak. Evet, siz kaydedersiniz. Video beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.